İşte bu hayvanı da işletme olarak e, yaralı bulduk. Üç günden beri bakıyorum. Yani iki, iki gündür e, mama yiyor. Yavaş yavaş da ot, ot yemeye başladı. İnşallah yakın bir günde doğaya bırakacağız geldiği yere.
Bu sefer de gitmeyecek. Hadi bakalım. Evet. Dur dur. Dur.
Şu anda yaralı ceylanımızı doğaya saldık.
Git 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 yürü.
Seni özleyeceğim ben.
Işık, ışık tutsan oraya. Işık tutun ha.
Hadi kızım.
Ama. E gitti gitti gel. Gel kızım gel gel gel.
Ha? Aa, arka sandıkta varmış.
Işık tut, ışık tut. Işık tut.
Aha.
Gel gel.
Aha.
Işık.